Herkese merhaba. Z Kuşağı ve Popüler Kültür adlı podcast serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün Z kuşağı neyi dinliyor sorusunun peşine düşeceğiz. Malumunuz her neslin kendine has bir müzik kültürü, benimsediği sanatçılar ve akımlar olmuştur. Peki günümüzün gençleri yani Z kuşağı hangi seslere kulak veriyor, kimleri kendi yıldızları olarak görüyor? Gelin bu renkli ve sürekli değişen dünyaya birlikte göz atalım. Z kuşağının müzik zevkini anlamak için öncelikle onların içinde büyüdüğü dijital çağı göz önünde bulundurmak gerekiyor. İnternetin sınırsız imkanları farklı türlere ve sanatçılara erişimi kolaylaştırdı. Artık gençler tek bir müzik türüne sıkışıp kalmak zorunda değiller. Sosyal platformlar sayesinde milyonlarca şarkıya saniyeler içinde ulaşabiliyorlar. Bu da onların müzik yelpazesini oldukça genişletiyor. Pop, rap, indie, elektronik müzik ve hatta geçmişin hit şarkıları bile Z kuşağının playlistlerinde kendine yer bulabiliyor. Ancak yine de bu geniş yelpaze içinde öne çıkan Z kuşağına özgü dinamikleri olan bazı trendler ve sanatçılar yok değil. Son yıllarda özellikle TikTok'un müzik dünyası üzerindeki etkisi yadsınamaz. Birçok şarkı bu platformda viral hale gelerek geniş kitlelere ulaşıyor. Dans challenge'ları, kısa videolar ve akılda kalıcı melodiler sayesinde daha önce belki de adı sanı duyulmamış birçok şarkıcı ve grup Z kuşağının radarına takılıyor. Bu durum müzik endüstrisindeki geleneksel hiyerarşileri de bir nebze olsun sarsıyor. Artık büyük plak şirketlerinin desteği olmadan da bir şarkının milyonlarca dinlenmeye ulaşması mümkün hale geldi. Bu da daha bağımsız ve özgün seslerin duyulmasına olanak tanıyor. Peki Z kuşağı hangi tür sanatçıları ve şarkıları daha çok benimsiyor? Genel bir çerçeve çizmek gerekirse samimiyet ve otantiklik bu kuşağın müzik seçimlerinde önemli bir rol oynuyor gibi görünüyor. Şarkılarında toplumsal sorunlara değinen, kendi deneyimlerini dürüstçe paylaşan ve yapmacıklıktan uzak duran sanatçılar Z kuşağının ilgisini daha çok çekiyor. Cinsiyet eşitliği, iklim krizi, ruh sağlığı gibi konulara duyarlı olan ve bu temaları şarkılarına yansıtan müzisyenler gençlerin dünyasında yankı buluyor. Bununla birlikte Z kuşağının müzik zevki sadece lirik derinlik veya toplumsal mesajlarla sınırlı değil elbette. Eğlenceli, enerjik ve dans etmeyi teşvik eden şarkılar da gençler arasında oldukça popüler. Özellikle sosyal medyada trend olan ve kolayca eşlik edilebilen ritmik parçalar Z kuşağının günlük hayatının bir parçası haline geliyor. Burada görsel öğelerin de önemi büyük.
Müzik videoları, sanatçıların sosyal medya paylaşımları ve genel imajları gençlerin bir sanatçıya olan ilgisini artırabiliyor veya azaltabiliyor. Yeni nesil sanatçılar arasında türler arası geçişler de oldukça yaygın. Bir sanatçı hem pop hem de rap elementlerini şarkılarında bir araya getirebiliyor ya da elektronik müzikle indie rock soundlarını harmanlayabiliyor. Bu da Z kuşağının eklektik müzik zevkini yansıtıyor aslında. Sınırların bulanıklaştığı, farklı etkileşimlerin ön planda olduğu bir müzik anlayışı hakim diyebiliriz. Peki Z kuşağı sadece yeni çıkan müzikleri mi dinliyor? Elbette hayır. Nostalji de bu kuşak için önemli bir kavram. Özellikle 80'ler ve 90'ların popüler şarkıları sosyal medya trendleri sayesinde yeniden keşfediliyor ve gençlerin playlistlerinde kendine yer buluyor. Bu durum farklı nesiller arasında bir müzik köprüsü kurulmasına da olanak tanıyor. Anne babaların, abla ağabeylerin dinlediği şarkıları kendi yorumlarıyla yeniden keşfeden bir Z kuşağı var karşımızda. Sonuç olarak Z kuşağının müzik zevki oldukça çeşitli, dinamik ve sürekli değişim halinde. Dijital platformlar, sosyal medya ve gençlerin kendi aralarındaki etkileşim bu zevkin şekillenmesinde büyük rol oynuyor. Samimiyet, otantiklik, toplumsal duyarlılık ve eğlence gibi faktörler Z kuşağının hangi sanatçıları takip edeceğini ve hangi şarkıları dinleyebileceğini belirlemede önemli bir etken. Gelecek bölümlerde bu konuları daha da derinlemesine inceleyeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.